Apo, buzağları ver bana ya. Apo, buzağları sat bana. <laughs> Buzağları sat. Kaç tane buzağı var? 2, 3, 4, 5. 9-10 tane buzağı var. Öbür tarafta da var. 9-10 tane. Ver bana bunları. Şşt. Gel. Gel bebek. Sen kız mısın, erkek misin? Göremiyorum. Oğlum. <coughs> Apo, bunların kaçı dişi?
Vallahi <laughs> tam da bakamadım biliyor musun?
Sen de mi bilmiyorsun?
Vallahi bilmiyorum ben.
Selamun aleyküm. Herkese merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün videomuza Abdullah'ın ahırdan başlıyoruz. Abdullah tekrardan Bismillah deyip tekrardan bu işe başladı. Birkaç gün oldu başlayalı. Şimdi ben de hazırlandım. Bu akşam bir Afyon'a gidiyorum. Afyon'da bir çiftlik var. Orada güzel hayvanlar var. Onlara bakmaya gideceğim. Videomuza şimdiden başlıyoruz. Köyden başladık. Afyon'da videomuzu bitireceğiz. Arkadaşlar, herkese iyi seyirler. Kızım. Güzel kızım. Apo. Apo.
Dışarıdan şanslı geliyor mu bana?
Buradakilerin ya. Şey, bunların arasında bir tane damızlık olarak şey yapalım lan. Ya Angus ya limuzin alalım bir tane erkek.
Tamam mı?
Bir tane dana alalım. Angus veya limuzin bak.
Benim otobüs 10.30'da. Şey geldi, veteriner geldi herhalde. Ama bu niye böyle ya?
Hı.
Şu buzağı niye böyle?
Biraz cansız ya. Onu götüreceğim şimdi.
Göstersene bunu da. İshal mi bu? Bu buzağı keyifsiz. Buzağda sıkıntı var arkadaşlar. Bu buzağı bu böyle yatmaz. Hem çok hızlı nefes alıp veriyor. Neyse şimdi Abdullah veteriner çağırmış da şu buzağı da bir gösterelim onu. Evet arkadaşlar. Çarşıya geldim. Bilet olayını hallettim. Otobüsün gelmesine de yaklaşık bir 5-10 dakika falan var. Otobüs geldiği an yolculuğumuz başlayacak. Bizim buradan Afyon 10 saat falan, 10-11 saat sürüyor. <coughs> 10-11 saat yolculuk yapacağız. Bakalım oradaki çiftlik sahibiyle hem bir tanışacağız. Şöyle birkaç gündür telefonlaşıyorduk, ondan söylemiştim. Bakalım hem ondan tanışalım hem hayvanlara bakalım. Videomuzu artık oradan devam ederiz. Evet arkadaşlar, 11 saat yolculuktan sonra Afyon Otogar'a geldim. Şimdi biraz Afyon'da gezdikten sonra çiftlik sahibiyle buluşacağız. Onu arayacağım. Çünkü sabah henüz daha erken. Geç abi. Abi yine maşallah ya, benim yerim böyle olsa ben daha ne isterim ya.
Biz burayı taşıyacaktık abi.
<laughs>
De işte biliyorum şartları.
Abi inşallah
Allah büyüktür.
olur.
Kapalı da var bizim de. Orada hayvan biraz az. Gel abi.
Arkadaşlar Koçak Hayvancılığa Afyon'da Nuri arkadaşımızın yanına geldik. Bu sayede kendisiyle tanışmış olduk. O benim gördüğüm danaları satmışsın galiba.
He, sattık abi. Sattık.
Satmışsın onları, onlar yok.
Abi bu altını ne yapıyorsun? Traktörle hop sıyırıyorsun değil mi?
Traktör abi açılıyor. Bizim buralar açılıyor. Traktörle sıyrılıyor abi.
Sistem de bu abi.
Abi benim burada kışın da durur hayvan yani.
Gerçekten bu. Ama durur.
Hiç yani ben öyle şey yapmayız. Hayvan üşümez abi.
Evet. Benim abi olay nasıl? Yani videolarda izlemişsindir. Şimdi hayvan burada bağlı ya. Şurada zincirlerle bağlı.
Evet.
Ben buradan geliyorum abi, şuradan aradan geliyorum. Kızım bu tarafa kaç, oğlum bu tarafa kaç. Otun samanını bu aradan veriyorum.
Anladım.
Bak.
Anladım.
Yani benim istediğim sistem şu.
Evet.
Yani hayvanı hiç rahatsız etmeyeceksin. Buradan dökeceksin abi.
Aynen aynen. Traktörle veriliyor abi.
Hı hı.
Çıkılıyor. Öyle zahmetli bir şey değil.
Evet.
Bakım kolay.
Kolay.
Hayvan strese girmiyor. Burayı dolduracaktım da.
Abi maşallah.
Biraz daha bekleyeceğiz artık.
Abi maşallah yerin güzel. Bunlar da 120.
Burası 120 tokalık abi. Evet, 120 tokalık burası. Tokaların arası da 130'dur yani. Böyle geniştir yani.
Evet. Burada da bağlamıyorsun.
Büyük.
Burada da salık.
Abi salabiliriz de bağlayabiliriz de. İki türlü de oluyor bu. İşte burada düveler var, buzağlar var. Hani çoğu insan tokaların arasını 110 falan yapar. Ama benim büyük hayvana göre yani besiye uygun 130 santim arası açıktır.
Evet.
Yani tonluk da hayvan olsa yatabilir.
Yok yok. Maşallah abi yerin güzel. Güzel abi.
Dışarıdan küçük gözüküyor değil mi?
Dışarıdan küçük görünüyor da içeri girdiğin zaman <laughs>
<laughs> Burası 640 metre komple kapalı. Üstü sandviç panel.
sandviç paneller iyi zaten abi. Şey sıcak soğuk olayı da etki.
Sıcak soğuk olayı yok, terleme de yok abi.
Evet.
Güzeldir yani.
Abi kaç senedir yapıyorsun sen bu işi?
Abi vallahi bizim dededen geliyor ya.
Evet. Yani benim gibi sonradan değil yani.
<laughs> Yok abi, yok estağfurullah abi.
<laughs>
Hayvan sevgisi farklı bir şey.
Abi çok farklı. Çok farklı abi.
Hayvan sevgisi farklı bir şey.
Çok farklı abi. Abi sadece bak.
Hani bazı insanlar kokusuna katlanamam ama biz de bunun kokusu olmadan yaşayamayız.
Abi
Bizim de nikotinimiz bu.
evet. Abi ben sadece bu yani inekleri falan değil. Kedisidir, köpeğidir, kuştur falan ben hepsini seviyorum abi. Benim kapının önünde 15-20 tane kedi var. Yani bakıyorum abi, bakmaz mıyım?
Demek bakıyorsun ki öyle abi. Bakmasan olmaz.
Yani biliyor abi.
Hayvan sevildiği yeri de bilir yani. Aynen öyle.
Şimdi karşıdan Kadife diye bir tane kedim var abi. Beni karşıdan görsün hemen hop atlar omzuma başlar kulağımı, ensemi yalamaya. Yani o zaten bitiriyor.
Abi ben bu şimdi 7 sene yaptım bu işi. Hiçbir zaman şey olarak değil.
Gel şuraya geçelim işte.
Bir ticari amaç şey yapmadan sevgi,
Anladım anladım.
duygusal bir bağ kurdum. Hepsine isimler taktım.
Vallahi abi biz ki hem ticaret hem sevgi <laughs> öyle diyelim.
Ya abi şimdi bunu yapıyorsan illaki para kazanacaksın.
Bizim işimiz bu.
Ama para kazanmadığın iş yapılmaz ama duygusal bağ kurdum hayvanlarla.
Evet. Evet.
Buzalar doğduğu zaman hemen ismi hazırdı.
Seninki farklı bir bağımlılık abi.
Çok abi çok farklı ya. Hepsinin ismi vardı abi benimkilerin. <coughs> Abi fiyat aralığın ne?
Abi,
Mesela şu. Bu ayar.
abi bu abi bu hayvan yani 90 civarında. 90-95 civarı. Ama güzel, kaliteli.
Şeyler şunlar.
Abi o da düve, şunlar gebe inekler. Şu da mesela 8 aylık falan gebe. Tam düve. Güzel değil mi?
Maşallah abi.
O da gebe. Yani bunların %95'i gebe.
Evet. Ben zaten senin şeylerini izliyorum. Onları izliyorum abi. Abi işte benim şeyimdeki yani istediğim hayalimdeki yer senin şu sistem gibi. Yani hayvan da rahat edecek, ben de rahat edeceğim.
Ya hayvan tabii hayvan strese girmemesi lazım abi.
Evet.
Bütün hastalıkların başı strestir.
Stres abi stres.
Hayvanda da öyle. Çoğu insan bunu bilmez.
Evet. Yok.
Hayvanın ciğeri bile hastalansa stresten hastalanır.
Aynen öyle abi.
Soğuktan değil.
Ot ne veriyorsun abi sen bunlara?
Abi ot derken valla bir yulaf veririz. Yulaf bitti.
Hı.
Yulaf çok lifli olduğu için hayvana çok güzel yarar yani. Yem gibi yarar.
Ben de yulaf veriyordum. Birkaç sene şey verdim. Adam tırtıkaleyi ota biçmiş.
Hmm.
Ama yulaf, tırtıkale, şey vardı. Yem bezelyesi. O yem bezelyesi de çok güzel yarıyor.
Abi beside de şey güzel yarar. Soya samanı mesela.
Hı.
Çoğu insan zahmetlidir biraz onu yedirmez.
Evet.
Makine olması lazım.
Evet.
Çok güzeldir o da. Ben beside genellikle soya samanı kullanırım. Yem fabrika yemi tercihim ikinci sınıfta kalır benim. Ben arpa tercih ederim.
Evet.
Bir de şeker pancarı oldu mu yanında yeme de yanında yat abi.
Arpayı arpa ezmesi veriyorsun değil mi abi?
Fileke olarak vereyim abi.
Ha, filek.
Fileke olarak vereyim. Öyle daha güzel. Diğer türlü toz oluyor.
Evet. Abi tozu bile sindiremiyor biliyor musun? Çıkartıyor onu.
Yani diğeri daha güzel.
Evet, fileke daha güzel.
Fileke daha güzel.
Hı hı.
Yani onun besi yani et randımanı daha güzel olur.
Evet.
Et randımanı daha güzel.
Bir de pancar, şeker pancarı abi. Küspesi değil bak.
Anladım.
Şeker pancarı. Zahmetlidir onu yedirmesi. Ama çok güzel yarar. Çok afaki yarar yani. Yemle aldıramadığın kiloyu şeker pancarıyla alırsın.
Doğrudur abi.
Ama zahmetlidir. Çoğu insan yedirmez. Ben yediririm mesela.
Abi ben işte konuştuk ya çay içerken de.
Bak pancarlar başlasın ben bir 200 ton falan alırım.
Evet. Şimdi ben tam anlamıyla hangi sistemde yapacağım onu karar veremedim. Bazen düşünüyorum.
Abi bak şimdi sen hangi yönde yapacaksın?
Şimdi
Seçenek çok. Damızlık türü yapacaksın, kurbanlık türü yapacaksın, yoksa buzağı mı yetiştireceksin?
kurbanlık yap. Abi kurbanlık değil. Ben kışın yapıp 6. 7. ayda tekrardan
Abi öyle yapacaksın sen
kendime şey yapmam lazım. Yani istirahat vermem lazım benim.
ya buzağı yapacaksın ya besi yapacaksın.
Yani
Besiye daha uygun senin dediğin dönem. Serinlik döneminde besi daha uygundur.
evet. Şimdi neden öyle bir şey yapıyorum abi? Yersizlikten dolayı, yer olmadığından dolayı.
Anladım.
Yani yer olmadığından benim.
Valla besi yapacaksan besi senin döneme uygun.
Ya tabii en güzeli aslında üretmek.
Ya üretmek güzeldir de <clears throat> üretmek biraz daha yani hayvancılıkta
En güzel üret yani diyorum ya. Yani yer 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 sıkıntım. Yani bana
valla damızlığı yapabilirsin. Damızlığı yaparsan nasıl yapacaksın? Sadece buzağı üretim için.
evet.
Süte eğer girersen süt ayrı bir şey, ayrı bir daldır.
Yok yok yok. Yok, süt olayı falan yok.
Ya onun diyelim 30 kilo süt veriyor bir hayvan. Onun ya memesi ayrı bir sıkıntı, mastis, bütün hastalıkları çok güzel takip etmen lazım.
Evet. Abi ben şöyle bir olay anlatayım. Bak başımdan geçti bu olay. Şimdi bırak parayla satmayı. Geçtim onu. Ben ineği sağdım, süzdüm, pet şişeye koydum. Gittim adamın ayağına kadar götürdüm. Al abi dedim bu sütü. Tamam mı? Ya ben bu sütü ne yapacağım? Abi ne yaparsan yap dedim. İster yoğurt yap, istersen kaynat iç. Yok dedi, istemiyorum dedi. Ya abi dedim ben para falan istemiyorum dedim ya.
Neden istemiyormuş mesela?
Ben para istemiyorum. Ben al dedim ya bak. Ne yapayım ben sütü? Her taraf süt oldu. Abi adama bedava vermeme rağmen sütü almadı ya.
Allah.
Almadı abi. Ben de ne yaptım abi? Köydeki bütün kediyi köpeği topladım.
En güzeli abi.
Kediyi köpeği topladım. Verdim abi onlara.
En güzeli.
Yani ben desem ki ya abicim hani bir şey satarken hani zorla satarsın ya. Öyle bir şey yok. Al dedim ya bedava. Veremiyorum abi.
Bedava almıyor yani.
Almıyor abi. Bedava verdim almıyor ya sütü.
Abi bana ver diyeceğim de uzak ya mesafe.
<laughs> Yani bak.
Mesafe uzak.
<laughs> Yani <laughs> ne yapayım abi? Ya o yüzden süt benim işime gelmiyor açıkçası.
Yani
Vallahi abi buzağı üretirsen kazanırsın.
ya kazanıyorsun abi işte.
Bak var ya kaç tane diyelim 8-10 tane inek aldın, içine de bir tane danayı salacaksın.
Ya en güzeli o.
Bak buzağlarda ineklerin yanından 3-4 ay ayırmayacaksın abi.
Evet.
Ellemeyeceksin, serbest duracak. Serbest emecek. Bak sonra hem kazanırsın hem zevk alırsın.
Abi abi ben buzağları en az hiç emzirmiyorum desem 5 ay.
Aa, öyle yapabilsen daha güzel olur.
Heh, 5 ay 5 ay emiyordu.
O hayvanda hastalık olmaz. Bak stres olmaz.
Yok yok.
Gelişimi çok süper olur. Diğerine yani bazı insanlar doğup bile hemen ayırıyor.
Evet. Yok.
Neden? Süt almak için. Ya kardeşim buzağı gelişmez.
Birkaç gün, evet. Birkaç gün annesini emiyordu abi.
Kavrulur.
Birkaç gün veya birkaç hafta. Yani ondan sonra hemen ayırırdım. İneği sağ biberonu doldur, buzağı öyle içir. Hem annesini yıpratmıyor.
Öyle de olabilir ama en doğalı annesinin yanında serbest olduktan sonra o buzağıdaki verim çok farklı.
Evet.
Sağlık konusundan da gelişim açısından da.
Diyorum ya abi hiç ben emzirmedim. Hiç buzağlar emmedi, emzirmedim dedi buzağı 5 ay.
Anladım. Öyle çok güzel olur.
5 ay abi.
Verimi çok güzel olur. Sağlığı çok güzel olur.
Çünkü süt, evet.
Hastalık olmaz.
Çünkü süt satma derdim olmadığı için <laughs> bedava da kimse almadığı için <laughs> buzağlar emsin diyordum.
<laughs> Vallahi bedava nasıl almıyorlar şaşırıyorum abi.
Almıyorlar abi. Almıyorlar abi.
Olur mu şöyle? Virüs mü var ya? Süt ya bu en doğal şey.
Almıyorlar abi.
En doğalı yani. Ölüm yolu. Burada hem hayvanların aşılarını yapıyoruz.
Ha, burası
Yaşar abi.
ha, aşı.
He, burada hem aşıları yapılıyor hem de kurban zamanı burada ölüm hattı burası.
Anladım. Buradan hop buraya geçiyor.
Evet, buradan kapana giriyor. Kapandan kesim gerçekleşiyor onlar.
Abi Kurban Bayramı'nda günlük burada senin şey ne? Kesim?
Abi, bu yıl 2025'te 201 tane kesim bir günde.
201 tane günlük.
Bir günde.
Bir günde. İyi, iyi maşallah abi.
Evet, akşam 7'ye kadar 201 tane mal kestik burada. Tabii hepsi de kemiksiz olmak şartıyla. Kıymalık ayrı, kuşbaşılık ayrı, o şekilde detaylı yani.
İyi maşallah abi. Yok.
Benim burada o gün sadece kasap ekibi olarak 60 kişi falan çalışıyor.
60 kişi.
Tabii. Yani diğer hizmet edenler ayrı.
Ayrı.
Yani işte yemek veriyor, çay veriyor, onlar ayrı.
Evet. Yok abi maşallah sistemin gayet güzel. Dediğim gibi inşallah çok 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 iyi yerlerde daha da iyi geliştirirsin.
İnşallah abi. Allah sana daha güzellerini versin. Gönlün güzel senin.
Daha da daha da geliştirirsin abi.
İnşallah. İnşallah.
Abi işte bak ben şöyle istiyorum. Şu buzağlar var ya.
Şu manzarayı seyretmek böyle.
Şu buzağlar var ya.
Evet.
Benim orada salacaksın abi bunlar. Akşama kadar otlayacaklar. Akşam gelecek, yemeğini yiyecek, yatacak.
Abi bunların karşısına sen demliği koyacaksın. Böyle is olacak. Yakacaksın altına ateşi.
Evet.
Öyle tadı çıkar. Ama demlik simsiyah olması lazım böyle.
Şimdi var var öyle var abi.
Ha, öyle simsiyah olması.
<laughs> Var. Var.
Onun çayın tadı başkadır abi.
Başka. Abi şimdi bazı bu işi yapanlar şey yapıyor. Diyor ki hayvanın önüne diyor dolduracaksın diyor. Geçeceksin karşısına oturacaksın. Bacak bacak üstüne atacaksın. Yakacaksın diyor. İzleyeceksin diyor.
Evet, yakacaksın sigarayı.
Keyfi o.
Evet, keyif odur abi aslında.
O keyfi o diyorlar.
Ya da o hayvan sevgisi varsa tabii.
Ya tabii abi ya.
Para kazanmak ayrı bir şey.
O ayrı.
Ha, onu kazanacaksın ama sevmek ayrı bir şeydir.
O ya tabii. Tabii abi.
Sevmek ayrı bir şeydir abi.
Yani abi benim ya yapmak istediğim sistem de bu. Ama tek şey yer. Bizim oralardan bir yer bulayım alayım dedim. Abi bir kurcalıyorsun şuradaki şeyi, arazi bir kurcalıyorsun abi.
Arazi.
30 tane 40 tane hissedarı çıkıyor. Ben 30-40 kişiyi nereden bir araya getireceğim?
Abi bir tanesini ayarlayacaksın onu. Ona fazla fazla şey yapacaksın. O onları ayarlar.
Yani biz kendi aramızda bile şey yapamıyoruz abi.
<clears throat> Öyle yaparsın.
Biz yani 2-3 kişiyiz biz. Dededen kalan yerleri. Yani 12 tane 12 tane tarla veriyorsun. Bir tane istiyorsun. Kabul etmiyorlar abi. Yani amaç burada Yaşar bir iş yapmasın. Başka bir şey yok. Yani başka bir şey yok yani.
Olur abi, o da olur ya.
İnşallah abi hayırlısı bakalım. Allah büyüktür.
Belki yarın söyler vereyim diye. Kendi der yani.
Ya abi artık bu saatten sonra da bir şeylerin üstüne gitmeye de kurcalamaya da gerek yok yani.
Evet, nasipse olur.
Tabii canım hiç şey yok.
Nasip.
Evet arkadaşlar şimdi
Burada canlı müzik falan yapıyorlar akşamları.
Nuri
Evet. Yapıyorlar.
arkadaşımız Nuri beni buraya getirdi. Burada biraz oturalım. Çok değişik bir yer Taşhan.
Burada bir tek şey, hizmet biraz sıkıntı.
Evet Nuri ile ayrıldık. İşleri vardı. Telefon geldi. Nuri gitti. Şimdi ben Afyon'da geziyorum. Arkadaşlar şu lokum sırasına bakar mısınız?
Semazen. Arkadaşlar şu yukarıda, yukarısı da şurası Afyon Kalesi. Şurası. Gezdiğimiz çiftlik gayet güzel. Nuri'nin yeri gayet güzel arkadaşlar. Kurban işi de yapıyorlar. Geçen sene maşallah 201 tane kurbanlık satmışlar orada. Her şey kesimi, pay etmesi, her şey bunlara ait. Güzel. Şimdi akşama bakalım. Akşama işlerini halledebilirse akşam tekrar buluşacağız. Benim yüzümden diyeyim. Bugün işinden gücünden doldu. Sağ olsun. Çiftliğini gezdirdi, Afyon'u gezdirdi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Benim Afyon gezisi devam ediyor. Şurada eski bir tarihi bir cami var. Şöyle yaklaştırayım. Çay benim de. Afyon Kalesi. Burası.
Evet.
Burada Afyon'un eski evleri. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.